Taner ailesiyle daha çok vakit geçirmenin önemini fark eder. Güneş'in doğum gününü unutmasıyla hayatına yeni kararlar alır. Süleyman geçmişinde haksızlık ettiği birinin rüyalarına girmesiyle huzursuz olur. Bu kişiyle yüzleşmek isteyen Süleyman, Taner'den o adamı bulmasını ister. Veysel ve Cemile ameliyat sonrası evlerine geri dönerler. Kenan ve Döndü'nün bakımında olan ikili evden çıkmak için ne yapacaktır? Taylan'ın çocukları kasabada kaybolur. Panik içinde çocuklarını aramaya başlayan Taylan bu süreçte neler yaşayacaktır? Ramazan Mete okulda verilen bir ödev yüzünden üzülür. Amcaoğulları Ramazan Mete için ne yapacaktır?